Yeryüzünde mahlukat üzerinde yaratılmış bulunan bir cümle varlıklar üzerinde mutlak tasarruf hakkı, dilediği gibi tasarruf etme hakkı Müslümanların itikadına göre Allah'ındır. Celle Celaluhu. Yeryüzünde yaratılmış bulunan mahlukat üzerinde, göklerde, denizlerde, karalarda mutlak tasarruf etme, istediğini helal, istediğini de haram etme hakkı mutlak olarak kimindir? Allah'ındır. Allahu Teala bu tasarruf hakkını kimseye vermemiştir. Yeryüzünde, gökyüzünde neyse, eşya üzerinde, madde üzerinde, mahlukat üzerinde dilediği şeyi yasaklamak, dilediği şeyi serbest kılmak, dilediği şeye sınır çizmek ve bütün bunlarla alakalı tasarruf hakkı sadece Hazreti Allah Celle Celaluhu kendi zatına hasretmiş, kendisinden başka böyle bir hakkı kimseye vermemiş. Kimseye vermemiş. Ama Hristiyanlar yahut papalar, papazlar tıpkı Allahu Teala'nın zatına mahsus olan bu gibi tasarrufların bir kısmını kendileri de kullanmaya kalkışmışlar. Bazı şeyleri haram etmişler, bazı şeyleri helal kılmışlar. Cennet üzerinde, cehennem üzerinde tasarruf hakkını kullanmaya kalkmışlar. İşte onların bu tavrına, bu tutumuna Rabbimiz Hristiyanlar rahiplerini, Yahudiler de hahamlarını Allah'ın yerine koymaya, haşa Allah'ın tasarruf hakkını onlarda da görmeye başladılar anlamında Kur'an'da bir ayet gösteriyor. Ve Allah'ın Resulü de bunu bu mana içerisinde açıklamak suretiyle ibadet kelimesine daha geniş bir ufuk getiriyor. Bunu anlamadan yaşadığımız hayatı anlamak mümkün değil. Mesela Allahu Teala'nın haram kıldığı bir şey, haram. Diyelim ki içki haram edilmiştir. İçkinin haram olduğu Kur'an'la, sünnetle tamamen sabittir. Şimdi kıyamete kadar, yani dünyanın sonuna kadar yeryüzünde haram edilen bu içkiyi hiçbir kişi, hiçbir zümre, hiçbir sınıf, hiçbir parlamento, hiçbir konsey, hiçbir hükümdar, hiçbir kral bu içkiyi helal etme hakkına sahip değil.
Allah'ın haram ettiği bir şeyi hiç kimse helal edebilir mi? Müslümanların itikadına göre mümkün değil. Domuz eti haramdır. Amenna. Kıyamete kadar da haramlığı devam edecektir. Hiç kimse kalkıp da domuz etini helal hale getiremez. O haramı helala tebdil edemez. Böyle bir hak kimsede yok. Böyle bir selahiyet kimseye verilmemiş. Böyle bir tasarruf kimseye tanınmamış. Ama Hristiyan papazları veya Yahudi hahamları buna benzer hususlarda diledikleri gibi tasarruf etmeye kalkışmışlar. Bazı şeyleri haram etmişler. Allah'ın haram etmediği şeyleri. Allah'ın helal kıldığı şeyleri haram etmişler. Allah'ın haram kıldığı şeyi de helal etmişler. İşte onların bu tavrına, bu tutumuna ibadet kelimesi dahilinde mana veriyor. Onlar Allah'ı bırakıp hahamlarına tapıyorlardı. Onlar Allah'ı bırakıp papazlarına tapınıyorlardı şeklinde Kur'an bu manayı bize işaret ediyor. Onların bu tavrının, bu tutumunun ibadet kavramının içinde yer aldığını gösteriyor.